Gök gürültülü ve sağanak yağışlı bir gün. Çatlı ailesinin oturduğu Aksaray Caddesi'ndeki konakta büyük bir heyecan var. Bu heyecanın nedeni evin ortancı oğlu Ahmet Çatlı'nın eşi Remziye'nin doğum yapıyor olması. Bebek büyük bir merakla bekleniyor. Çünkü çiftin ilk 3 çocuğu kız. İlk bebek Zehra daha bir yaşına basmadan vefat etmiş. O dönemlerde özellikle de Anadolu'da erkek çocuğa çok önem veriliyor. Bebek acaba erkek olur mu diye düşünen ahaliye ebe seslenir. Müjdemi isterim, erkek. Ahali oldukça sevinmiş fakat şimdi yeni bir sorun ortaya çıkmıştır. Bebeğin adı ne olacak? Her kafadan bir ses çıkmaktadır. Sonunda bebeğin dedesi Hacı Mehmet duruma el koyar ve iki isim üzerinde karar kılınır. Emrullah ve Abdullah. Dede Hacı Mehmet Çatlı Nevşehir yöresinde oldukça tanınan ve saygı duyulan biridir. Hacı Mehmet iki ismi kağıda yazar, fötr şapkasını kafasından çıkararak kağıtları şapkanın içine koyar. Biraz karıştırdıktan sonra bir tanesini çeker. Abdullah. Abdullah Çatlı'nın doğum tarihi kimliğinde 1.06.1956 olarak gözükür. Çünkü doğumundan 1,5 ay sonra nüfusa kaydedilmiştir. Abdullah Çatlı ilkokul çağlarına geldiğinde arkadaşlarından farklı bir çocuktu. Mahalledeki oyunları o tayin etti. Nerelere gidileceğini hep o söyledi. Örneğin Nevşehir'in tarihi kalesine gidip oyun oynanacaksa buna kendisi karar veriyordu. Daha küçükken maceraya düşkündü. Nevşehir çevresinde kale, külliye, han yıkıntılarına gidip oyun oynamayı çok severdi. O dönemlerde en sevdiği yemek etli biber dolmasıydı. Bir de Kızılırmak'tan tutulan alabalıklara bayılırdı. Patlıcanlı yemeklerden hiç hoşlanmaz, ağzına bile koymazdı. İlkokulun ismi evine yakın olan Gazi İlkokulu'ydu. Okulda dışarıdakine nazaran daha içine kapanık bir çocuktu. Okul numarası da 64'tü. 1966 yılında Merkez Ortaokulu'na kaydoldu. Bu kez okul numarası 211'di. Bununla beraber kız kardeşiyle birlikte evlerinin karşısındaki caminin imamına Kur'an öğrenmeye gidiyordu. Yeni yeni oruç tutmaya başlamıştı. Aynı zamanda şıh olan dedesinden de din dersleri almaktaydı. Futbola da merak sarmıştı. Koyu Beşiktaşlıydı. Arkadaşlarıyla kıran kırana mahalle maçları yapılırdı. Ortaokulun son yılında kahveye gitmeye ve sigara içmeye de başladı. Bu yüzden babasından çok dayak yemesine rağmen yine de sigarayı bırakmamıştı. Bunun aslında önemli bir nedeni vardı. Anadolu'da sigara içmek erkekliğin göstergelerinden biriydi. 1969 yılında Nevşehir Lisesi'ne gitmeye başladı. Kimseyi dinlemeyen başına buyruk bir gençti. En büyük zevki yüzmek ve balık tutmaktı. Arkadaşlarıyla hafta sonları Avanos'a giderek Kızılırmak'ta balık tutup yüzerlerdi. Abdullah Çatlı'nın suya girdiği yerler daha çok çark adı verilen nehrin küçük girdaplarla dönemeçler yaptığı yerlerdi.
Buralarda yüzmek oldukça tehlikeliydi. Abdullah Çatlı bundan çok keyif alırdı. Ama bu zevk onu bir gün ölümle burun buruna getirdi. Arkadaşlarının sayesinde boğulmaktan kıl payı kurtuldu. Ölüm tehlikesiyle ilk tanışması Kızılırmak'ta olmuştu. O sıralarda hemen her gününü park gazinosunda geçirir, bilardo ve tavla oynardı. Kavgacı ve sinirli bir yapıya sahipti. Okulun bando takımına girmiş, nefesi kuvvetli olduğu için şef yapılmıştı. Bir gün bando takımındaki bir kıza laf atıldı. Abdullah Çatlı kızı tanımamasına rağmen laf atan gencin kafasına borazanı geçirmişti. Genç Abdullah gönlünü komşu kızı olan Meral Aydoğan'a kaptırmış, onun için şiir yazmıştı. Gizlice buluşurlardı. Çünkü o dönemlerde Nevşehir'de bu normal karşılanmazdı. Bu buluşmaların birinde Meral Aydoğan, Abdullah Çatlı'ya birisinin onu istemeye geleceğini söyledi. Bunun üzerine Abdullah Çatlı hemen bir plan yaptı ve Meral Aydoğan'la evlenme kararı aldı. Kararını ilk annesine anlattığında annesi yaşının çok küçük olduğunu, liseyi bitirdikten sonra evlenmelerinin doğru olacağını söyledi. Abdullah Çatlı buna ikna olmuştu. Sonuçta çözüm şu şekilde bulundu. Gençler nişanlandılar ve nişanla birlikte imam nikahı da kıyılmıştı. Abdullah Çatlı güreşe merak sardı. Lisenin güreş takımına girmişti. Kendi lisesinin dışındaki bazı liselerde judo ve karate derslerinin verildiğini öğrenmişti. Birkaç arkadaşıyla bu derslere de gitmeye başladı. Judo ve karate kurslarıyla beraber anti-komünist fikirleri de öğrenmeye başladı. Derslerden sonra Ülkü Ocağı lokaline gidiyor, milliyetçi, anti-komünist söylemlerden çok etkileniyordu. Bu etkileşim artık onun bir davası haline geldi. Artık bir davası vardı. Ülkesini Moskova'nın, Pekin'in kölesi haline getirmek isteyenlere karşı savaşacaktı. Sadece yurdunu korumakla kalmayacak, Sovyetler Birliği ve Çin'deki dış Türklerin ızdıraplarına da son verecekti. Abdullah Çatlı bazı kitaplar okuyup liseli arkadaşlarına seminerler verdi. Kurt Karaca'nın 1. Milliyetçi Türkiye, Ali Kemal Meram'ın Türkçülük ve Türkçülük Mücadele Tarihi, İbrahim Kafesoğlu'nun Türk Milliyetçiliğinin Meseleleri, Tahsin Yahyaoğlu'nun Tarım Kentleri, Milliyetçi Toplumcu Düzen ve Abdurrahim Karakoç'un Hasan'a Mektuplar adlı şiir kitabı. 1973 yılında lise biter bitmez Abdullah ve Meral çifti düğün yaparak evlendiler. Evlendikten 5 ay sonra Mali Bilimler Yüksek Okulu'nu kazanan Abdullah Çatlı'nın Ankara'ya gitmesi gerekiyordu. Kırsal bölgelerde gelinin evden çıkması ayıp sayıldığı için Meral Çatlı Ankara'ya götürülmedi. Abdullah Çatlı'nın üniversitesi ülkücülerin kontrolündeydi. Okulda Selahattin Sarı, Türkmen Onur ve Devlet Bahçeli gibi tanınmış ülkücüler vardı.
22 Mayıs 1975 yılında bir kızı oldu. Yanındaki arkadaşlarıyla hemen isim aramaya başladılar. İlk düşündükleri Osmanlı padişahlarının eşlerinin ya da kızlarının isimleriydi. Sonunda ismi kendi buldu. Nihal Atsız'ın Bozkurtlar kitabını okumaktaydı o günlerde. Romandaki kadın kahramanlardan birinin adı Gökçen'di. Kızına Gökçen adını verdi. Gökçen'in doğumundan sonra eşiyle kızını görmek için her hafta sonu Nevşehir'e gidip gelmeye başladı. Susurluk onun ilk trafik kazası değildi. 1975 sonbaharında Nevşehir'den Niğde'ye okul arkadaşlarını görmeye giderken tek kapılı Opel marka bir arabayla şarampole yuvarlanmışlardı. Yakın arkadaşı Ali camdan fırlamış, Ali'nin akrabası direksiyona sıkışmış, Çatlı'nın ise burnu bile kanamamıştı. Otomobilden çıkıp Ali'yi aramıştı. O sırada kazayı gören bir kamyon durmuş ve Çatlı'ya yardım etmişti. Arkadaşı Ali kamyon şoförü tarafından 30 metre uzakta bulundu. Çatlı arkadaşını kucağına alıp yola çıkmış ancak üstleri başları kan içinde olduğu için hiçbir araç durup onları almamıştı. Sonunda bir araç durmuş, Ali ve onun akrabasını hastaneye yetiştirmesine yardımcı olmuştu. Çatlı olayı daha sonra anlattığı Ali'ye, eğer o dakika elimde bir balyoz olsa bizi görüp de almayan tüm otomobilleri parçalardım demişti. O tarihlerde Türkiye sağ sol çatışmalarıyla karışıktı. 1974'ün başından 75'in sonuna kadar 50 kişi ölmüştü. Ankara'da gerilen siyasi havayla birlikte Abdullah Çatlı'nın adı da giderek tanınmaya başlanıyordu. Ankara'ya geldiğinde ülkücü hareket dağınıktı. Birbirinden kopuk değişik gruplar vardı. Her grubunsa bir lideri vardı. Mehmet Ekici, Mustafa Mit, Muhsin Yazıcıoğlu, Şevket Çetin, Alparslan Gümüş, Talip Gün. Herkes liderliği oynuyordu. Bu nedenle gruplar arasında rekabet vardı. Çatlı, Muhsin Yazıcıoğlu'nun grubundaydı. Zamanla diğer grupları da saf dışı bırakarak ülkücülerin reisine kadar yükseldiler. Çatlı üniversitenin ilk yılında okulun başkanlığına seçildi. Kısa bir süre sonra ülkücü hareket içinde hızla yükselmeye devam etti. Çatlı gençliğinden itibaren şık giyinmesiyle tanınırdı. Çoğunlukla takım elbise giyiyordu. Arkadaşlarının da kendisi gibi giyinmesini istiyordu. Arkadaşlarını sık sık uyarırdı. Şimdi bir kavga çıksa polis sizin gibi parka, postal giyenleri hemen gözaltına alır. Benim gibi giyinirseniz polis sizden şüphelenmez demişti. 3. sınıfa geçtiğinde yurttan ayrılmış, arkadaşlarıyla birlikte Cebeci'de bir eve taşınmıştı. 4 kişi kalıyorlardı. Ancak misafirleri hiç eksik olmuyordu. Çatlı Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı olduktan sonra Türkiye'nin dört bir yanına gidip gelmeye başladı. Oldukça iyi ve hızlı araba kullanıyordu. Bu gezilerinden birinde Sivas Kızıldağ'a giderken arabaları yoğun tipi nedeniyle yolda kaldı. Donma tehlikesi geçirdiler. Yoldan geçen bir otobüse binerek donmaktan kurtuldular. Abdullah Çatlı'nın ilk suç kaydı 24 Şubat 1977 tarihinde yaşandı.
Solcularla yapılan bir kavga sırasında belindeki tabancayı çıkarıp hem polislere hem de solcuların üzerine ateş açtığı hakkında Ankara Emniyet Müdürlüğü'nce 52.804 sicil numarasıyla dosya açıldı. Suçu 6136 sayılı kanuna muhalefet, polise ateş etmek ve suç aleti tabancayı saklamaktı. 3 gün gözaltında kalmıştı. 2 Nisan 1978'deki 7. Olağanüstü Kongresi'nde Ülkü Ocakları Derneği'nin asil üyeliğine seçildi. 2 ay sonra da ülkücü gençlik için en ideal statü olan Ülkücü Gençlik Derneği'nin ikinci başkanlığına yükseldi. 22 yaşında bu statüye gelmesi çevresinde şaşkınlıkla karşılansa da teşkilatçı ve gözü karalığı nedeniyle basamakları hızla yükseliyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nden Wall Street gazetesi Abdullah Çatlı ile röportaj yapmıştı. Amerikalı muhabirin "Siz 22 yaşındasınız, böyle büyük bir derneği nasıl yönetebiliyorsunuz?" sorusuna Çatlı, Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'u fethettiğinde aynı yaştaydı yanıtını verdi. Tarih 9 Ekim 1978'i gösterdiğinde ölene kadar Abdullah Çatlı'nın peşini bırakmayan olay yaşandı. Her türlü eleştiri, öneri ve görüşleriniz için kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.